Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Karadeniz bölgesinin genel özelliklerini işleyeceğiz. Karadeniz bölgesi Gürcistan sınırından başlayıp Adapazarı Ovası'na kadar uzanıyor. Ayrıca Türkiye'nin en fazla orman örtüsüne sahip bölgesidir. Eğimli ve engebeli, dağları kıvrımlı ve denize paralel uzanıyor. Tek doğal liman Sinop limanıdır. Tuzluluk oranı en az olan denizimiz Karadeniz'dir ve Türkiye'de en fazla balık potansiyeline sahip denizimizdir. Karadeniz bölgesi 3 bölümden oluşuyor. Doğu Karadeniz'de Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Rize ve Artvin illeri yer alıyor. Batı Karadeniz'de Sinop, Kastamonu, Bartın, Karabük, Bolu, Düzce ve Zonguldak illeri yer alıyor. Orta Karadeniz'de Samsun, Ordu, Amasya, Tokat ve Çorum illeri yer alıyor bu bölümde. Doğu Karadeniz bölümünün genel özellikleri Gürcistan sınırından başlayıp Melet Çayı'na kadar uzanır. Karadeniz bölgesinin en engebeli bölümüdür. İç kesimler ile kıyı kesimleri arasında ulaşım Kop, Zigana ve Ovit tünelleri ile sağlanır. Bitki örtüsü orman, Çoruh Nehri akış hızı fazla olduğu için rafting, kano gibi su sporları için oldukça elverişlidir. Bu bölümde fındık, mısır, çay başlıca geçim kaynaklarıdır. Ayrıca yaylacılık alanlarında büyükbaş hayvancılıkla beslenir. Artvin bakır tesisi, Çaykur ve fındık işleyen tesis Fiskobirlik önemli işletmeleridir bu bölümün. Sümela Manastırı ve yaylacılık turizmi bölümün tanıtılmasında oldukça önemli yere sahiptir. Orta Karadeniz bölümü, bu bölümün en önemli dağı Canik Dağları'dır. Melet Çayı'ndan başlayıp Sinop'a kadar uzanır. Yeşilırmak Nehri'nin taşımış olduğu alüvyonlar Çarşamba Ovası'nı, Kızılırmak Nehri'nin taşımış olduğu alüvyonlar ise Bafra Ovası'nı oluşturur. Dağların yükseltisi Orta Karadeniz'de azaldığı için kıyı ile iç kesim arasında çok fazla iklim farklılığı görülmez. Nüfus yoğunluğu çok fazla. Samsun Limanı ülkemiz için oldukça önemli bir limana sahiptir.
Tütün, pirinç, soya fasulyesi ve birçok meyve ve sebze bu bölümde yetişir. Bakır, sigara, şeker, fındık fabrikaları bu bölümde oldukça yaygındır. Ayrıca Orta Karadeniz bölümü yer şekilleri Doğu ve Batı Karadeniz'e göre daha elverişli olduğu için gelişme potansiyeli daha fazladır. Batı Karadeniz'de Sinop'tan Meletçay, Adapazarı Ovası'na kadar uzanır. Yer şekilleri dağlık ve denize paralel uzanan dağlardan oluşuyor. Küre, Bolu, Ilgaz, Köroğlu dağları gibi dağlar önemli yere sahiptir. Bartın Çayı ülkemizde ulaşım yapılan tek akarsu. Abant ve Yedigöller turistik değere sahip önemli alanlardan biridir. Bol yağıştan dolayı orman örtüsüne sahip taş kömürü yatakları Zonguldak'ta çıkarıldığı için nüfus bu bölümde yoğunlaşmıştır. Ayrıca Karabük Demirçelik tesisleri de bu bölüme değer katmıştır. Ayrıca kağıt fabrikaları bu bölümde yer alır. Mısır, pirinç, tütün, keten, kenevir gibi tarım ürünleri bu bölümün gelişmesine katkı sağlar. Bolu kümes hayvancılığı, işte küçük ve büyükbaş hayvancılık bu bölümde yapılır. Kartalkaya ve Safranbolu gibi evler bu bölümün gelişmesinde önemli katkı sağlar. Hem ülke içinde hem de dünya çapında Safranbolu evleri oldukça değerlidir, oldukça önemli yere sahiptir. Arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde Marmara bölgesinin genel özelliklerini işleyeceğiz. İyi günler.